bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin seksen. iki bin, iki bin seksen on daha mı? iki bin seksen on mu?
bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha mı? iki bin seksen mi?
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin yüz. Dere depe düz.
bin kırk bin kırk daha.
Ne bileyim ben ya.
Buyurun.
bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha iki yüz seksen. iki bin seksen.
on daha. on daha.
iki bin doksan.
on daha.
üç bin.
Teşekkürler. bin kırk bin kırk daha.
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin doksan. iki bin. üç bin.
Yanlış.
Yanıt veremediğim için özür dilerim. Kafam biraz...
bin kırk bin kırk daha.
Ya ne bileyim ben bin kırk götüreyim.
Biraz düşünsen. bin kırk bin kırk daha.
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
üç bin.
bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin yüz.
bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha. iki bin seksen.
on daha.
doksan. iki bin üç bin.
Yanlış.
iki bin seksen, iki bin doksan, on daha koydum, üç bin olur işte.
üç bin mi yapar?
Tabii.
Ha.
Ya.
Anladım.
Beni yanıltmaya kalkma.
kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha kaç yapar? iki bin seksen yapar.
on daha.
on daha iki bin, iki bin elli yapar.
iki bin seksenden nasıl iki bin elli yapıyor abi?
Ne yapak? Bizim ticaretimiz ancak bu kadar yani.
bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha. iki bin kırk.
Yanlış.
Doğru cevabı sen söyle bu sefer. Kim?
bin kırk bin kırk daha.
Millete söylemesen mi söyle bakayım.
bin kırk bin kırk daha iki bin seksen yapar abi.
iki bin seksen yapar.
on daha.
iki bin elli.
bin kırk bin kırk daha. iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
üç bin.
üç bin mi yapar abi?
Öyle yapmaz mı iki bin doksanda?
on eklediğimiz zaman.
Ha, iki bin doksanın üstüne dedim ama.
iki bin doksana on ekleyeceğiz.
Ee,
üç bin mi yapar?
üç bin yapmaz mı?
Bir düşün abi sen eve varınca.
Neyse ben bir düşüneyim o zaman.
bin kırk bin kırk daha.
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin yüz.
Doğru. Bir bin kırk, bin kırk daha.
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin yüz.
Doğru. bin kırk, bin kırk daha.
bin kırk daha. iki bin seksen.
on daha.
doksan.
on daha.
iki bin. Değil mi? Yok. iki bin on mu?
iki bin on değil.
Ya.
bin kırk, bin kırk daha. iki bin seksen.
Evet.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
üç bin.
Yanlış.
doksan. üç. üç bin ya.
üç bin mi çıkıyor? Ama yanlış.
Ne?
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin doksan. iki bin yüz.
bin kırk, bin kırk daha.
Ne bin kırk ya?
bin kırk, bin kırk daha.
bin kırk, bin kırk daha yapar. iki bin seksen yapar.
on daha.
iki bin doksan yapar.
on, on daha.
üç. iki bin doksan, iki bin yüz ya.
iki bin yüz mü yapar?
He, iki bin yüz.
Abim üç bin diyor.
Nasıl üç bin oluyor?
Ya on, on daha koy dedi.
He.
on o.
iki bin doksan on koydu ama iki bin yüz yapar.
He he.
bin kırk, bin kırk daha.
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin yüz.
bin kırk daha.
iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin yüz.
Doğru.